Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebu Bekir. Bu videomda sizlere bilgisayardan video montajı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu sefer videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Konuyu uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yapacağımız montaj programımızın adı Camtasia. Arkadaşlar bu program YouTube için ya da Instagram için basit bir edit programı. Kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer profesyonel bir editçiyseniz, yani profesyonel editler yapmak istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz, Adobe After Effects var. Ya da onun gibi türlü türlü bir sürü efekt programlar var arkadaşlar. Biraz ağır uygulamalar gerçekten. Biri 3, biri 4 verilerle birlikte bayağı artıyor. Bir de renderlaması var onun. İşte onun gibi montaj programları kullanabilirsiniz. Şimdi dostlar, şurada Import Media. Import Media'ya bastığınız zaman buradan sisteminizdeki videolarınızı ya da resimlerinizi aktarıp montajlayabilirsiniz. Şimdi şuradaki resmi önce videomuzu aktardık ve buraya geldi. Dostlar diyelim ben bunun sesini kullanmak istemiyorum. Ya da kısmak istiyorum. Şuradan yeşil kısımdan kısabilir ya da delete tuş üstüne basıp delete yapıp silebilirsiniz. Ben şimdi bunun sesini kullanmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir video çekmiştim arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Şimdi dostlar bunun üstünde biraz oynayacağız. Mesela library yani kütüphane. Buradan Camtasia'nın içindeki sistem edit efektleri. Buradan hangisi hoşunuza gidiyorsa seçebilirsiniz. Mesela komik efekt olsun diye üstüne ekleyebilirsiniz. Bir de şu videonun üstüne geldiği zaman ortadaki tuştan ileri geri yaptığınız zaman videoyu ne kadar nereye ayarlamak istiyorsanız o kadar büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra işte buradan uyarı simgesini aktarmak istiyorsanız videonu şöyle çekip buraya yapıyorsunuz ve bir tık da küçülttüğünüz zaman tamamdır. Görmüş olduğunuz mesela uyarı gibi bir şey söylediniz ve böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Buradan yararlanabilirsiniz. Annotation, buradan da yazı stilleri var. İstediğiniz herhangi bir yazıyı aktarabilirsiniz. Aynı şekilde tutup çekiyorsunuz. Bu normal ideal bir yazı. Yazı şu an görünmüyor. Nasıl göstereceğiz? Yazının üstüne çift tıklıyorsunuz ve yazı kısmı geldi. Sonra bunun üstüne tıkladıktan sonra yazınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela eğitici dayı yazayım. Sonra ünlemin altına bunu bırakalım dostlar. Evet. Şimdi yazıya tekrar tıklayalım ve bunun altına alalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey oldu. Siz bunu profesyonelleştirebilirsiniz dostlar. Sonra transition, yani videolarınızı mesela sansürlemek istiyorsanız buralardan yararlanabilirsiniz. Videonun bazı kısımlarına beyaz efektler gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Geçiş efektleri de ekleyebilirsiniz. Sonra Before, yani buradan yazı stilinin çıkış göstergesi gördüğünüz gibi zaten. Mesela nasıl oluyor bu? Üstüne basılı tutup videonun üstüne aktarıyorsunuz.
Sonra izlediğiniz zaman da video animation şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Edit halindeki benim sistem biraz düşük olduğu için kasıyor dostlar. Sonra tamam, çok güzel yaptınız. Ondan sonra kaydetmek için de arkadaşlar file yazıyor. File'e basıp buradan save deyip kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Sonra diyelim mesela şuradan bir yeri kesmek istiyorum. Hoşuma gitmedi. Nasıl yapıyorum? Şimdi dostlar, diyelim ki tam şu kısmı kesmek istiyorum. Ya da tam şu orta bir kısmı. Güzel. Seçtiniz bu kırmızı ve yeşil bölümden. Bakın, mavi kısmın sağında kırmızı ve yeşil var. Bir tık uzatıyorsunuz ve ondan sonra mavi kısım açıldı. Sağ tıklayıp delete yazıyor. Delete'ye bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ortası gitti. Buraya ister geçiş efekti ekleyin. Geçiş animasyonu ya da green screen. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra dediğim gibi file'e basıp save dediğiniz zaman projenizi kaydedebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına koyduğum Discord sunucuma ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Sorularınıza cevap veriyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.